Herkese selamlar. Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün bir bilgisayar toplayacağım, hem de kendime. Daha öncesinde ofise render için güçlü bir bilgisayar toplamıştık. Bugün de kendime, aynı zamanda işlere yardımcı olabilecek yine çok güçlü bir bilgisayar toplayacağız. Toplayacağım dediğim bu arada gerçekten toplayacağım. Hazır bir sistem değil. Şu an ayrı ayrı parçaları kutuların içinde. Toplama sürecinde sizlere de göstereceğim. Bu sistemi toplamamda yardımcı olan Gaming.Gen.TR'ye de çok teşekkür ederim. Şöyle bir şey yapalım dedik bu arada. Bu topladığım bilgisayarı dileyen kişiler kampanyalı fiyatıyla satın alabilecekler. Ama şöyle bir durum da var. Bu sistemin şu anki konfigine mutabık kalmak zorunda değilsiniz. İstediğiniz değişiklikleri yapabiliyorsunuz. Sistemin linki aşağıda açıklama kısmında. Oraya tıkladığınızda biraz aşağı indiğinizde sistemin özelleştirme seçenekleri var. Oradan dilediğiniz parçalarda değişiklik yapabiliyorsunuz ve kendinize uygun hale getirebiliyorsunuz. Of, hazırsanız başlayalım. Evet, kasa dışında tüm parçalarımız burada. Hemen patlatalım. Oh. Önce bir parçalarımızı görelim. İşlemciyle başlayalım. Intel tabanlı bir sistem toplayacağım ve 13. nesil. Tüm parçaların detayına geleceğim. Hızlı hızlı geçeceğiz şimdi. Ekran kartımızda Nvidia RTX 3070 Ti tercih ettik. Anakartta da Asus Prime Z serisinden bir anakart tercih ettik. Depolama NVMe M.2 SSD 2x8 şeklinde toplamda 16 GB'lık RGB RAM'ler kullanacağız. Ve stok fan yerine sıvı soğutma tercih ettik. PSU tarafında da Asus markasının 750 Watt'lık bir güç kaynağını tercih ettik. Ve son olarak da kasamız Asus GT301. TUF serisini ben çok beğeniyorum. Böyle hem çok göz yormuyor hem de böyle çok sağlam oluyorlar. Benim diğer topladığım sistem de full Asus TUF'tı. Evet, hadi gelin şimdi sistemimizi toplayalım.
Şimdi biraz parçalarımızı tanıyalım. İşlemcimizle başlayalım. Intel i5 13600K. Intel'in en yeni işlemcilerinden biri. Daha yeni tanıtıldı sayılır. 13. neslin fiyat performans işlemcilerinden. İşlemcimiz 14 çekirdek 20 threads'e sahip. Base frekans hızı 3.5 GHz iken Turbo Boost ile 5.1 GHz'e kadar yükselebiliyor. 24 MB'lık ön belleğe, 125 Watt'lık da bir güç tüketimine sahip. Ve şimdi de gelelim işlemci soğutmamıza. Stok fan yerine sıvı soğutma tercih ettik. Konuğumuzu takdim edeyim. Asus TUF Gaming serisinden LC120 RGB modeli. Adından zaten anlamışsınızdır. 120 mm çapında bir fan takılabilen alüminyum bir radyatöre sahip. Pompanın plakası da bakır. 120 mm çapındaki radyatör üstündeki fanımız ARGB destekli ve 2000 RPM dönüş hızına sahip. Sadece fanımız değil, pompanın üzerinde yer alan TUF logosu da ARGB destekli. Ve şunu da eklemeliyim ki gayet sessiz çalışan bir sıvı soğutma. Oyun testlerinde göreceksiniz, işini de gayet güzel yapıyor. Şimdi de gelelim ekran kartımıza. Asus TUF Gaming serisinden GeForce RTX 3070 Ti Overclock Edition. Ekran kartımız 8 GB'lık GDDR6 bir belleğe sahip. 256 bitlikte bir bellek arayüzüne sahip. 3 fanlı gayet heybetli bir model. Zaten TUF serisinin tüm kartları böyle çok güzel gözüküyor. Ekstradan bu ekran kartında ARGB detaylar var. Böyle RGB'ye boğmadan ufak tefek böyle detaylarda RGB kullanılarak daha hoş bir hava katılmış. 290 wattlık da bir TDP değerine sahip. RTX serisinden olduğu için Ray Tracing yani ışın izleme performansını da test ettim. Aynı zamanda DLSS'i de kullandım destekleyen oyunlarda. Ekran kartımızın girişleri şu an ekrana gelecek. Buradan tek tek okuyabilirsiniz. Şunu da belirteyim. Tüm girişlerden 8K çıkış alabiliyorsunuz.
Şimdi de gelelim anakartımıza. Asus Prime Z690-P D4 modeli kullanılmış. LGA 1700 soket tipine sahip anakartımız Intel'in 13. nesil tüm işlemcileriyle çalışabiliyor. Toplamda 4 tane RAM slotumuz var. Maksimum 128 GB RAM takabiliyorsunuz. 32x4 şeklinde düşünebilirsiniz. Tabii ki bu bahsettiğim RAM'ler DDR4 RAM'ler. Maksimum desteklediği frekans ise 5333 MHz. Anakartımızda toplamda 3 tane M.2 slotu, 4 tane de SATA girişi mevcut. Anakartın girişleri şu an ekrana gelecek. Buradan tek tek okuyabilirsiniz. Şimdi de gelelim bellek kısmına. XPG markasının Spectrix D41 modelleri kullanılmış RGB RAM'ler. Bu arada RAM'lerimiz TUF Gaming Edition. Üstünde zaten yazıyor bu RGB kısmında. Şu anda da görseli gelsin. 2x8 şeklinde toplamda 16 GB'lık 3200 MHz frekansına ulaşabilen CL16 gecikme değerine sahip DDR4 RAM'ler. RGB dedim ama eRGB destekli, yani adreslenebilir RGB olduğu için diğer tüm kullandığınız eRGB destekli parçalarla uyumlu bir şekilde ışıklarını yakabiliyor. Şimdi de gelelim depolama tarafına. Western Digital Blue SN570 modeli kullanılmış. Elimde tuttuğum model 2280 form faktörüne sahip bir NVMe M.2 SSD, 500 GB'lık bir kapasiteye sahip. Okuma hızı saniyede 3500 MB, yazma hızı ise saniyede 2300 MB. Gayet güzel değerler. Oyun testinden hemen sonra Crystal Diskmark testlerini de görebilirsiniz. Gelelim PSU tarafına. Yine Asus TUF Gaming serisinden bir model tercih edilmiş. 750 Watt'lık 80 Plus Bronze sertifikasına sahip bir güç kaynağı. 135 mm'lik gayet geniş tek bir fana sahip ve sessiz çalıştığını söyleyebilirim. Bu fanda herhangi bir RGB desteği yok. Zaten çok da gerek yok. Çoğu kasada zaten bunu göremiyorsunuz, kasanın altına baktığı için. Çok nadir kasalarda böyle üst tarafa konumlandırıyorlar. Onlar da tercih edebilirsiniz. Şimdi de kasamıza gelelim. Ben bu kasaya bayılıyorum. Asus TUF Gaming GT 301 modeli. Benim diğer bilgisayarımda da 501 modeli var. Ama gerçekten çok ağır ve taşıması zor oluyor. Biraz daha böyle minimal kasaları daha çok sevmeye başladım ben. O yüzden de bu kasayı tercih ettik toplarken. Full çelik, böyle askeri mühimmat gibi gözüken bir kasa. Tasarımını çok beğeniyorum. Sadece tasarımı değil, havalandırması da çok iyi. Ön tarafındaki delikli yapı sayesinde gerçekten çok güzel hava alıyor. Ve bu delikli yapının arkasında yine 3 tane 120 mm çapında yine ARGB destekli fanlar karşılıyor. Bu fanlar hava girişini sağlıyor. Arka tarafta yine 120 mm çapında bir fanımız daha var. Bu fanımız RGB'siz. Bu da egzoz görevi görüyor. Öyle çok sıkı gözüktüğüne bakmayın kasanın. Gerçekten hafif bir kasa. Rahatlıkla taşıyabiliyorsunuz. Evet, teknik detaylar bu kadardı. Şimdi oyun testine geçelim. Ardından diğer yaptığım testlerle devam edeceğiz. Testimize Valorant'la başlayalım. 1080p'de oynayacağım. Tüm kısıtlamaları kapattım. Grafik kalitesi de yüksekti. Sonradan çözünürlükleri değiştireceğim. Vandal alalım.
Gel babaya. Ay, kısa kaldı. Yandan yedik. Bu arada FPS değerleri çok iyi. Of. 450 FPS civarında alıyoruz çatışırken. Durduğumuz yerde 550'lere kadar, hatta 600'lere kadar çıkıyor. CPU 63 derece, GPU 53 derece. FPS çok iyi bu arada. Beklentimin çok üzerinde. Burada Intel'in 13. nesil işlemcisinin gücünü görüyoruz bu arada. Valorant işlemci ağırlıklı çalışan bir oyun olduğu için daha çok işlemciye bakmamız lazım. Hadi 2K'ya geçelim. Şimdi biraz grafik kartından yardım alalım. Hala 500'lerde. İşlemci çok iyiymiş bu arada. <laughs> Ben bu kadar alacağımızı beklemiyordum. Oy, herkes kendine gelsin. Fena çatışma var ha. Ah. GPU kullanımı 2K'ya alınca arttı. Ama FPS hala 500, 600 ya, şaka gibi. Neredesiniz? Oy, hadi bakalım. Gidin kumda oynayın. Sen de. 3'te 3, hadi 4. Yok mu 4? Süre bitiyor. Hop. 4K'yı da deneyelim mi ya? Hadi bakalım. Yine yüksek ayarlardayız bu arada. Evet, FPS düştü bu sefer. Ama hala harika. 350 ile 400 arası FPS alıyoruz. Oo, Valorant'ta da harbiden yani 4K'da 400 FPS almazsın yani. Babacım şu yandan vurmayın artık beni ya. Ne bu ya? Headshot King. Ah, yandan geldi. Neyse, bu kadar yeter bence ya. Evet, Forza Horizon 5 olmazsa olmazımız tabii ki. Ayarlara girelim. Grafiklere geldiğimizde ekstrem ayarlardayım. 1080p'de VSync'i kapattım. DLSS'de kapalı. 130 FPS ortalamayla başladık. Hatta 145-150'lere çıktı. 160'lara çıktı. 10 GB RAM kullanımı var ortalama. GPU %99'a dayanmış durumda. Herhangi bir darboğaz yok. Grafik memorisinden de 7.5 GB'ı götürüyor. Bas baba bas. Bu arada gayet güzel bir değer bu. 130 civarında almamız. Sıcaklık değerleri GPU tarafında 58 derece zorlamamıza rağmen CPU'da 57 derece, 60 derece buralarda geziyor. Şimdi bir DLSS'i açalım. Dengeliye alıyorum. Evet, bir artış oldu ama çok fazla değil.
Aman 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 aman. DLSS Forza Horizon 5'te daha gelişecektir. Daha yeni geldi çünkü. Tekrarlıyorum, ekstrem ayarlardayız. Alabileceğiniz en yüksek ayarlar, ultra ile falan karıştırmayın. Şimdi bir 2K'ya alalım. Canavar. Evet, FPS 110, 120 bu civarlarda. Bu arada şunu fark ettim. Forza Horizon 5'te DLSS yüksek çözünürlüklerde daha iyi çalışıyor. Plaka gitti be. Hayda. İyicene illegal olduk. Tata tata tata. Bir 4K deneyelim mi ya? Ne dersiniz? Hadi deneyelim. Evet, video belleğinin dibine dayandığımız için FPS bayağı fark etti 4K'ya alınca. Bu oyunu bu sistem için 2K'da oynamak en mantıklı seçenek sanırım. Çünkü 1080'e bayağı yakın sonuç verdi. Ama 4K'ya alınca neredeyse yarı yarıya düştü. Bu arada bir araba yarışı için hala akıcı diyebileceğimiz FPS'lerdeyiz. 75 civarı, 60'lara düşüyor. Ama görüntü var ya, üf. Fena. Evet, bu kadar Forza Horizon 5 testi yeter. E tabi olmazsa olmazımız Cyberpunk'ımız. Hemen 1080'e çekelim. Grafiklerde ilk Ray Tracing'i kapatıyorum. DLSS de kapalı. Evet, DLSS kapalı, 1080p'deyiz. Ultra ayarlarda RTX de kapalı. 120 FPS'te başladık. Hadi hoşça kal. Gel baba. Hadi bakalım, hayırlı işler. DLSS bu oyunda bayağı fark ediyor. Şu an 120 civarında bir FPS alıyoruz. 130 diyelim hatta. 120 diyelim, 120. DLSS'i otoya alıyorum. Ve yaklaşık 30 FPS, 40 FPS üstüne koydu. Gelsene prenses buraya, nereye kaçtın? Jackie sen de o birader. Hadi bakalım. Yine bir ayar değişikliği yapacağım. Evet. RTX Ultra, DLSS Auto. RTX'i açınca 75'lere 80'lere düştü. Oo. Eyvah eyvah. Ay ay ay. Bomba atmayın ha. Jack'i ne kurşun yedim be birader be. Bak şurada var bir delikanlı. Heh. Göster kafayı. Kaç kere vuracağım daha ben seni? Hadi bakalım. Şimdi bir 2K'ya geçelim. Evet, 2K'da RTX açık, DLSS'de Auto'da 65 FPS alıyoruz. Yine çok düşmedi. Hop.
Yine morarttılar bizi. <laughs> Aha, Jack'e gitti. Oh! Güzel vurduk. Cyberpunk'ın müzikleri çok geriyor beni ya. Bir RTX'i kapatıp yapacağım. Yine ultra ayarlarda. DLSS'i de dengeli yaptım. Yine 2K'dayız. Direkt 120 FPS. RTX biraz düşürüyor ışın izleme performansı olduğu için. Ya of, kaç kere vuracağım ben seni ya daha. Hacı, hadi gazamız mübarek olsun, ben gidiyorum. Var mı burada kimse? Aa, gittik. Hep burada ölüyorum ben ya. Neyse, bu kadar Cyberpunk'ta yeterli bence. Evet, sonunda sistemimizin sonuna geldik. Topladığım süreci size göstermeye çalıştım çektiğim görüntülerle. Performans olarak da gayet beğendim. Oyun testlerinde aldığım sonuçlar gayet güzeldi. Söylediğim gibi eğer bu sistemi satın almak istiyorsanız aşağıda linki var. Oradan bakabilirsiniz. Fiyatı da uygun olacak piyasaya göre. Ayrıca videonun başında da bahsetmiştim. İstediğiniz parçaları değiştirebilirsiniz. Bunda mutabık kalmak zorunda değilsiniz. Atıyorum ekran kartı yetersizdir, RAM'i yetersizdir, SSD'yi yükseltmek istiyorsunuzdur. Tamamen serbestsiniz. Bu arada sistemi toplamamda yardımcı olan Gaming.Gen.TR'ye de tekrardan teşekkür ederim. Yorumlarınızı muhakkak aşağıya bekliyorum. Aklınıza takılan bir şey varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Neyse, yanda iki tane videom çıkacak. Onlardan birine tıklayarak beni izlemeye devam edebilirsiniz. Kaçıyorum artık ben, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.